Kıyafetten midir nedir bilmiyorum ama her neyse ya. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere Kırmızı Pazartesi adlı kitabı özetlemek istiyorum. Elimdeki kitap 107 sayfadan oluşmakta. Can Yayınlarından gayet herkesin anlayabileceği bir şekilde oluşturulmuş. Kitabın kapağında ve ilk sayfasında işleneceğini herkesin bildiği bir cinayetin öyküsü diye yazmakta. Şimdi gerçekten işleneceği herkes tarafından bilinen bir cinayet söz konusu kitapta. Aslında etraftaki kişiler bu cinayetin olmasına ihtimal veremiyorlar. Bu yüzden hiçbir şekilde harekete geçmiyorlar. Ancak sonunda cinayet meydana geliyor. Şimdi ben bu kitabı kısaca ama çok kısa bir şekilde sizlere özetlemek istiyorum. Çünkü yazar 27 yıl sonra, cinayetin üzerinden 27 yıl geçiyor. Yazar demeyelim de anlatıcı 27 yıl sonra bu cinayetle ilgili farklı kişilerden, o günle ilgili, cinayetin işlendiği günle ilgili farklı kişilerden bilgiler toplamaya başlıyor. Kitapta olaylar aktarılırken bölüm bölüm aktarılmış. Kitapta olaylar aktarılırken parça parça anlatılmış. Yani önce ölen kişinin durumu anlatılıyor. Daha sonra katillerin durumu, daha sonra bu duruma sebep olan vesaire gibi farklı şekillerde, farklı yönlerden ele alınmış diyebilirim. Neyse böyle olsun. O zaman şöyle diyelim. Pazartesi günü işlendiği için cinayet bir Kırmızı Pazartesi adını alıyor kitap. Şimdi meydana gelen olayları derli toplu bir şekilde sizlere söylemek istiyorum. Kitap söylediğim gibi bölüm bölüm ayrı ayrı anlatmış. Şu şekilde oluyor. Kasabaya, bilinen küçük bir kasaba. Herkesin birbirini tanıdığı bir kasaba var. Bu kasabaya bir yabancı geliyor bir gün. Bu yabancı herkesin dikkatini çekiyor ilk başlarda. Bu yabancı genç bir kıza aşık oluyor. Bu kızla aralarında ilişki olduğu herkes tarafından biliniyor. Aşk yaşadığı duyuluyor daha doğrusu. Daha sonra bunlar evlilik hazırlığına başlıyor ve şaşalı bir düğünle bunlar evleniyor. Düğünün ertesi sabahı damat genç kadının daha önceden ilişki yaşadığını öğrendiği için kadını alıp baba evine bırakıyor. Genç kadının abileri bunun kim olduğunu söyleyince genç kadın bunun Nasar olduğunu söylüyor. Doğru telaffuz ediyorsam eğer. Nasar'ı artık bundan sonra genç kızın ikiz abileri öldürmek için harekete geçiyorlar. Aslında bu iki abi öldürmek istemiyorlar, cinayet işlemek istemiyorlar. Bu yüzden bu cinayeti herkese duyuruyorlar. İşte Nasar'ı öldüreceklerini her yerde yayımlıyorlar. Herkes duyuyor, herkes, halk duyuyor ancak duyan herkes buna ihtimal vermiyor. Bu iki kişinin cinayet işleyemeyeceklerini düşünüyorlar. Bu yüzden çok da üzerinde durmuyorlar.
Ancak yavaş yavaş Nasar'ı öldürmeye yaklaşmaya gidiyoruz. Aslında bundan herkesin haberi var. Limanda herkes duyuyor Nasar'ı öldüreceğini bu kişilerin. Ancak hiç kimse hiçbir şey yapmıyor. Kılını bile kıpırdatmıyor. Hatta Nasar'ı bile uyarmıyorlar. En son bu iki kardeş çok vahşi bir şekilde Nasar'ı öldürüyorlar. Ve kitap bu şekilde. Aslında benim anlattığım gibi çok kısa bir şekilde sunmamış. Fark ettiyseniz bayağı uzun bir kitap diyebilirim. Yani 107 sayfa uzun değil ama yani anlattığım şeyleri çıkardım ben sadece. Çok çok kısa bir şekilde özetledim. Derleyip toplarsak aslında olay bu. Yani parça parça anlatmış. Kitabın başında vermesi gerekeni sonunda vermiş. Sonunda vermesi gerekeni başında vermiş. Böyle bir kitap, farklı bir anlatım tarzı vardı. Cinayet kısmını çok ayrıntılı bir şekilde anlatmış. Bu yüzden bu kitabı kimseye tavsiye etmiyorum. Ben de çok sıkılarak okudum. Aslında bu tarz kitaplardan çok eskiden hoşlanırdım, okumayı severdim. Ancak sanırım artık yaşımız ilerliyor. O yüzden hiç bu cinayet sahnesi hoşuma gitmedi. Yaşla ne alakaysa işte ben de öyle diyeyim, ne yapayım. Bu şekilde kitapla ilgili söyleyeceğim şeyler kısaca. Söylemek istediğim başka bir şey var mı? Şunu da belirtmek istiyorum. Kitabın bazı kısımlarını söyleme gereksinimi duymadım. Kitapta ana olay bu şekildeydi. Anlatıcı Nasar'ın öldürüldüğü günle ilgili farklı kişilerden bilgi topluyor. Bunu bizlere anlatıyor. Toparlarsak böyle bir olay çıkıyor. Evet, benim özetim bu seferlik bu kadardı. Çok kısa sürdü. Çok geç oldu zaten. O zaman sizlerle bir sonraki kitap özetlerinde görüşürüz. Kendinize iyi bakın.